Patlayacak bu video.
Devlet, aha karola burada. Mersin'de yeğenim var. Kafar abimin kızı var, o var. Necun'un kızı var, o var.
Onlar hep ortak.
Ceran'ın borcu, anladın mı? Su borcu, anladın mı?
Anlamadım abi.
Tabii.
İbo var, Ömer o var. Öbürü Sucu var, o var, o var, o var, o var.
O var. O var.
Ne olacak? Ben söyledim ben. Ben çıkmam. Ben çıkmam. Öleceğim. Ne çıkacağım? Benim
Patlayacak bu video.
Devlet, aha karola burada. Mersin'de yeğenim var. Kafar abimin kızı var, o var. Necun'un kızı var, o var.
Onlar hep ortak.
Ceran'ın borcu, anladın mı? Su borcu, anladın mı?
Anlamadım abi.
Tabii.
İbo var, Ömer o var. Öbürü Sucu var, o var, o var, o var, o var.
O var. O var.
Ne olacak? Ben söyledim ben.